Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün de sizlere A101 marketlerde alışveriş yaparak para kazanabileceğiniz yeni uygulaması olan A101 Plus uygulaması ile karşınızdayız. Hadi başlayalım. Uygulamayı iOS ve Android'den ücretsiz olarak indirdik. Bizden bir cep numarası istiyor. Cep numarasını biz yazdıktan sonra bize doğrulama kodu gelecek. Dostlar, şu anda uygulamamızı bilgileri doldurduktan sonra şu anda uygulamamız hazır. Biz bunu burada bulduğumuz kare kodla uygulamayla işlemleri nasıl gerçekleştireceğiz? Burada nasıl para kazanacağız? Bunu göstereceğiz. Değerli dostlar, A101 marketlerinde Türkiye'nin her yerinde alışveriş yapıyorsunuz ya, kasaya ödemeye giderken zaten kasa görevlisi size direkt soruyor. A101 Plus uygulamasını kullanıyor musunuz? Uygulamayı kullanıyorsanız eğer, burada örnek veriyorum, siz ne aldınız? Çay. Çay aldığınızda bu çayın normalde 55.95 kuruş olduğunu görüyoruz. Bunu aldığınızda otomatik olarak 10 TL bakiyenize yükleniyor. Yani bu alışverişten sonra siz kendiniz markete gittiğinizde ben alışveriş yapacağım, lakin ödemeyi A101 Plus hesabındaki bakiyemle yüklemek istiyorum. Buradaki örnek veriyorum, ne kadar tuttu? Bakiyeniz ne kadar var içinde birikti? 50 TL. Siz de 50 TL'lik bir alışveriş yapacaksınız veyahut da 55 TL. 50 TL alışveriş yaptığınızı düşünürsek burada da 50 TL varsa 5 TL ekstradan veriyorsunuz. Bu kare kodu kasadaki arkadaşa okuttuğunuzda alışverişi bedavaya getirmiş oluyorsunuz. Gelelim başka uygulamalara. Örnek veriyorum, siz şu anda ne alacaksınız? Schweppes içecek alacaksınız. Normalde 12.90. Lakin bu ürünü aldığınızda 12.90 eksi 2 TL. Yani bu 2 TL sizin bakiyenize yükleniyor. Yani emin olun gerçekten uygulamayı şu anda videomuzu izleyenler varsa bu videoyu paylaşıp eşlerinize, dostlarınıza tavsiye etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Diyeceksiniz niye? Ben zaten marketten alışveriş yapıyorum. Elime mi yapışacak? Örnek veriyorum, Dalin. 9 TL artı 9 TL bakiyesi var. Sonuçta bu kampanyalar bu hafta için geçerli. Her hafta kampanyalar değişiyor. Değişkenlik olduğu için siz de buradan kendi ihtiyacınız olan ürünü artı bakiye sayesinde kumbara gibi düşün. Yapmış olduğunuz her alışverişten bakiye gelecek. Şimdi şöyle söyleyeyim değerli dostlar. Siz markete gittiniz, alışveriş yapacaksınız. Örnek veriyorum, sizin ne lazım size? Tayin lazım. Tayin normalde 56.95. Bunu zaten alacaksınız siz. Ama bu uygulamayı indirdiğinizde artı 6 TL bakiye yüklenecek. Bakiye yüklendikçe yükleniyor. Ne olacak? Bir sonraki yapmış olduğunuz bakiyeye burada girdiğinizde, burada örnek veriyorum 100 TL bakiye var. Ne olacak? Bu 100 TL ile gittiğinizde kare koda direkt basıp alışverişinizi bedavaya getireceksiniz. Gerçekten ben çok beğendim. Hem Migros'ta mesela Money kasalara soruyorsun, Money kartınız var mı diyor. Money kart alıyorsunuz 2 TL karşılığında veyahut da 1 TL, 3 TL, 4 TL serbest piyasa olduğu için yıllara göre fiyatlar değişiyor.
Burada herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Bedava bir uygulama. Sadece cep telefonu uygulamayı indir. Uygulamayı indirdikten sonra yapmış olduğun alışverişlerde kampanyalı ürünleri. Bakınız burada mesela ne diyor? Milka ürünlerinde yapacağın alışverişte %30 bakiye diyor. Örnek veriyorum. 100 TL'lik çikolata aldınız. 30 TL size bakiye olarak geliyor. Gerçekten çok süper bir uygulama. Ayrıca hediye bakiye kazan, dilediğin zaman harca diyor. Burada ne diyor? İlk 150 TL ve üzeri alışverişlere 10 TL'de ekstradan bakiye hediye olarak veriyor. Uygulamayı ilk kez kullanmak istediğinizde sizler de bu uygulamayı Google Play ve iOS'tan, Apple Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Ayrıca bugün gelirsen şöyle bir kampanya koymuşlar buraya. Direkt uygulamaya girdiğinde bunun yanı sıra ekmek, su, Sprite. Burada mesela bunlar da yazıyor. Bunların üstüne tıkladığımızda 5 farklı günde Algida Max Klasik al, 1 adet Algida Max kazan diyor. Yani bu da şirketin sana yapmış olduğu güzel bir teklif. Buna gelelim ekmek. 5 farklı günde ekmek al, 1 adet ekmek kazan. Bunların şimdi küçüklüğüne, boyutuna, rakamına takılmayın değerli dostlar. Bu uygulamanın en güzel yanı sizin ihtiyacınız olan kampanyada bakınız. Tekrar söylüyorum. Burada tümünü gör kampanyası var ya, bu kampanya her hafta değişiyor. Siz burada ihtiyacınız olan, örnek veriyorum kampanya mesela bildiri geliyor. Hemen uygulamaya giriyorum, bir bakıyorum çay. Ne kadar? 55.95. Çay aldığımda 10 TL bakiye giriyor. Benim zaten çaya ihtiyacım var. Bu uygulamaya girdiğimde artı 10 TL hop cepte. Çay otomatikman bana kaça gelmiş oluyor? 45.95'e. Ama şunu tekrardan söyleyeyim. Bu bakiyeleri nasıl kullanıyorsun onu da söyleyeyim. Markete gittiğinizde A101 Plus bakiyemle ödemek istiyorum dediğinde orada arkadaşlar kare kodu okutmak istediğinizde bu kare kodu okutuyorsunuz. Bunun hızlılığı sayesinde sizin de alışverişiniz bedavaya geliyor. Değerli dostlar, şurada görmüş olduğunuz bir kutu var. Bu kutuya tıkladığınızda kampanyalar, genel kampanyalar. Bu kampanyalarda sizin haftalık değişen kampanyaları rahatlıkla takip edebiliyorsunuz. Ayrıca ekrana yansıt basılı tut. Burada büyüteç aracılığıyla uygulamalarda kullanmış olduğunuz ürünlerin, kampanyada yapılan uygulamalara gelen ürünlerin büyüteç yardımıyla daha da büyük gözündüğünü rahatlıkla görebiliyorsunuz. Burada da size anlatıyor zaten ürünün nasıl detaylı, yakın çekim açısından parmağınızı gezdirdiğinizde onu geçelim. Aldın aldım bu hafta ürünleri, kataloglar. Burada size özel kampanya bakacak olursak bana özel de şu an herhangi bir şey yok. Uygulamayı yeni indirdiğim için üyelik aşamasında sana bilgilerini soruyor. Ne iş yaptığını, öğrenci olduğunu ya da ev hanımı olduğunu. Sen de oradan bilgileri doldurarak sana özel tekliflerden hızlı bir şekilde yararlanmış oluyorsun. Burada sizin kampanyaları haftalık, günlük gelen bildiriler neticesinde kampanyaları hızlı bir şekilde takip edebileceğiniz bu uygulama sayesinde artık alışveriş yaparak para kazanmak mümkün. Lakin bu artı TL'leri küçük gibi gözüküyor ama bu artı TL'ler sonuçta markete gidip alışveriş yaptığınızda bir Schweppes dahi, içecek dahi almış olduğunuzda artı 2 TL bakiye yükleniyor. Yani ayda 5 kere 4 kere aldığını düşünsen 8 TL.
Ne oluyor? Bu sizin kumbaranızda, bakiyenizde burada gözüküyor. Siz de burada görmüş olduğunuz bakiye sayesinde alışverişinizi bedavaya getirebilirsiniz. Bugün de sizlere A101 Market'in uygulaması olan A101 Plus yepyeni bir uygulamayla karşınızdaydık. Bu uygulamadan kullanmak isteyenler veyahut da kafanıza takılan en güncel soruları videoların altına yazın. Bizler sizlere hızlı bir şekilde cevap vereceğiz. Bu arada değerli dostlar, bu tarz videoların gelmesi için videomuzu beğenerek kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.